Came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevgili yirmideyiz. Aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Daha çok bu tür video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Survival Games'in on dört on beşinci bölümündeyiz. Ee, let's go. Başlasın gidelim. <laughs> Kaç. Zorlama kaç. Aa, drop. Drop, drop, drop. Really, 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 really. Ben şuradaki epi'yi almam lazım. Çaktırmadan. Kimse yok. Çaktırmayın. Tamam neyse. Yürek yemiş gibiyim. Güzelimde bir şey yok uzağa. Şu anda adam bildiğin sömürdü. Hop, şuradakini almış mıdır? Alınmamış. Neyse gidelim şuradan. Hop. <clears throat> Gidelim. Sesimi yükselteyim. İyi. Adamlar azaltı. Azaldı. Azaltı. Nedir abi ya? Ben buradan nasıl çıkacağım? Hmm, tamam. Şunu hop. Hop. Şunu da yiyelim. Oyun oldu. Hı. Madem merdiven yaptınız niye çıkış yok? Allah.
Geldim. Hemen bir baskın yedim. Ha, chest. Hop. Abi bu map'te de hiç full set falan olmuyor ki. Yani hiçbir epic falan değil kısacası. Devam. Su kaydırağı. Uçak vardı ama nerede? Aa, helikopter. Adam. Dırım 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 ts. Dırım ts. Öldü lan, yazık. Şimdi var ya, bu kesin bana ekler. Ay gold. At. At. Hop. Şunu şuraya at. Gel. Hoppa. <gasps> Atladım. Aa, adam ölmüş. İtemleri sömürürüm şimdi. Guluk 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 guluk. Oh be. Hoppa, ölüyordum. O ne ki? Düğme. Düğmenin ne işi var? Bir şey deniyor. Bir tane daha atayım. Neyse. Her neyse devam edelim. Full set olduk bu arada. At. At at. Dur şunu. Şunu al şuraya at. Tamam gitsin ya sonra. Orada telefon sesi geldi. Hemen onu bir susturayım. Ah tamam. Susturdum. <laughs> Na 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 na. Derken adam Katniss yiyordu.
Ee, bu adam Katniss. Yazık lan. Adamın hiçbir şey yokmuş. Ancak yokları alırım. Ne yapıyordu ki? Kimdir orada? Fantezi yaşıyordu ya adam. İşte bu evlat acısı gibi koyuyor arkadaşlar. Ee, siz mesela atıyorum geçemediniz. Adam size ok atıyor. Vuracak bir şeyiniz falan yok. Siz öldünüz. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ne ne ne. Hiçbir zaman tüye ihtiyaç olmaz. Şimdi tüye ihtiyaç olur. Devlet bize bakmıyor. Ay. Devam edelim. Devam etmeyeceğiz mi, ne olacak? Hop mu çekeceğiz? Tövbe estağfurullah. Ay ay her neyse. İyi. Düşsen ne olur? Ölürsün. Ölürsün. Ortada bekleyelim. Twerk yapalım biraz. Dım dedim dım dedim. Adam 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 adam. Oyuncu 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 oyuncu. Şey görür gibi oldum. Şey mi gördüm? Ay. Adam yok mu? Yok mu? Ah bu. Dedim ben size adam diye. Şu alırım. Ben size söyleyeyim. O adamı ben alırım. Bunu aynı şey göstereceğiz. Bunu da alacağız. G G. Good fight. Ee, evet. Adam salak gibi diamond kılıcını yapmamış. İşte buna salaklık denir arkadaşlar. Neyse. Ee, e, hop. Bir videonun da sonuna geldik. Bir dahakilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Daha çok video istiyorsanız aşağıdan bildirim kanalına. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum ve bye.